Hepinize merhaba arkadaşlar.
Başlat.
Bugün sizlerle beraber Mobile Legends oynuyoruz. Yanımda duyduğunuz gibi Mahir var. Mahir hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk. Arkadaşlar yorumlara yazmışsınız özenti mal Kürt diye. Ben mal değilim, Kürt de değilim.
<laughs> Aga yukarı git. Aha ölüyorum.
Yukarı gel yukarı.
Ölüyorum. Ölüyorum oğlum, ölüyorum, ölüyorum. Arkadaşlar karantinaları böyle geçiriyoruz.
Oğlum yukarı gel.
Dur be geliyoruz.
Aynen aynen kesin geçiriyorsundur ha. Ben de sana geçireyim.
<laughs> Aga Zilong var.
<laughs> Gel abi.
Zilong var.
Gel abi, gel abi, gel abi, gel abi. Gel abi, gel abi, gel abi, gel abi.
Geç oğlum buraya.
Kanka dur şimdi. Dur şimdi.
Öldüm öldüm, ne dur.
<laughs>
<laughs> Aga Poco'yu almışsın.
Poco mu? Ne Poco'su be?
Poco.
Hop.
Poco Poco. Hop King.
Oğlum ne yapıyor lan bu karakter böyle? Kendi kendine.
Ne yapıyor lan? Şunu alalım.
Bak bak.
King. Hızlandıralım biz kendimizi. Koş koş. Öldün değil mi?
Öldüm.
Canlandırma koyayım mı? Heh, ben de senin yanına geleceğim ya lan Zilong.
Bak bak çekecektim, canım gitti.
<laughs> Bir tane vurdum ona.
Kanka bu karakterin manası çok hızlı gidiyor be.
Canlandırma koyayım mı istiyor musun? Kaç.
Gerek yok.
Kaç.
Gel gel koy şimdi. Koy şimdi koy. Şimdi koy.
Canlandırma <laughs> yok ki oğlum, ne koyması?
Oğlum niye koy? Allah cezanı.
Ölmedin değil mi?
Öldüm.
<laughs> Cana bak. Canım yok. 17 saniye var canlandırmaya. Ama ben bir base atacağım.
Bu ne oluyor lan?
Bilmem ne oluyor.
Arkadaşlar işte karaktere
Ne?
<laughs> Ahmet kaç tane videom var YouTube'da?
Vardır bir 10-12 tane falan.
12 tane. 12 tanesinin altısında karaktere böyle getiriyorsun.
Aga burada kimse yok. O varmış lan.
Thug Life. Var var.
Varmış lan, pardon abi. Oo Zilong var.
Gel.
Zilong var. Hey.
Olsun be, ben ne yapacağım şimdi? Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hop lan ne oluyor lan? Hop ne iş?
Aga. Ne oluyor lan burada? Hı, ne oluyor lan?
Ben kestim lan yanlışlıkla.
Kestim lan onu. Ben de öldüm. Canıma bak, canıma canıma.
Canıma bak, canıma canıma.
Ben gene base atıyorum. <laughs> Arkadaşlar demin bir tane video çektik.
Thug Life.
Lord'u alırken onlar aldı. Oyun bitti.
Yani Thug Life çektiler.
Hem de nasıl.
Deli rekt çektiler bir de. Rekt'in de rekti yani. A babası. A baban kim lan Ahmet?
Aa, babam evde şu an.
<laughs> Aa bak. Allah cezanı.
Ne oluyor lan burada?
Gel buraya.
Sen hayırdır lan?
Gel buraya.
Ha? Ulan dalardım şimdi sana ama.
Dalardım şimdi sana. Arkadaşlar ben biraz gevezeyim. Çok boş konuşuyorum.
Geliyorlar.
Gelsin.
Oha! Sabitledi lan bu beni. Öldüm.
Ya tutturamadım.
Bak şu an sıkıyorsun.
Kanka manam kalmadı.
Işınlan git. Kaçıncı ışınlanacağım acaba Beyze? Bak ya benim canım çok çabuk da bitiyor ya.
Ama sen Thug Life çekmiyor mu?
Çekemiyorum. Şimdi alalım.
Ay yanlışlıkla ne yaptım Allah kahretsin.
Ne yap?
Thug Life çekiyordu adamlar.
Eee, Thug Life çekecekler şimdi sana. Geldim, geldim, geldim. Ben şöyle değiştireyim kendimi de. Ne oluyor lan burada? He?
Baba baba bak Thug Life'ı gördün mü? Thug Life'ı gördün mü?
Gördüm, hiç görmem mi?
O. Laga girdi.
Aga ölüyorum. Gel canlandırma koçum. Yürü git. Çübe, çübe, çübe. Bak şu an sıktım. Aga senin şemsiye yerde kalmış.
Şemsiye alayım onu dur. <laughs> Topçu.
Gel lan buraya.
Gel be. Gel be. Öleceksin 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 hey. Tank.
Öldüm, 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 öldüm.
Seni tanklamasan ölecektin.
Aga orta kule gidiyor.
Geldi. Ahmet gel yardım et. Dur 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 dalma.
Canım yok. <laughs>
<laughs>
Öldüm.
Orta kule yıkıldı mı?
Ya gene beyaz atacağım ben ya. Lan yanlış yere değişti.
Bu oyun bende bir sıkıntı mı var ya? Ha. Ama hayır.
Evet evet. Ya ben aldım onu be. Nereye? Thug Life çekeceğim şimdi.
Ben kaç kere öldüm lan? 2'ye 2. Seni hiç ölmemişsin lan, bravo. Bravo bravo.
<clears throat> Ahmet şom ağzını seveyim. <laughs> Tam dedi. Öldüm ya. Thug Life.
Yapma be.
Abi karakterin kullanılma seviyesi mi diyeyim? Yanımda su duruyor şu an.
Aga.
Onu içmemek için zor duruyorum.
Aga Mia'yı alacaktım, alamadım. Lan adam varmış.
<laughs> Niye 1-4 gidiyor oğlum? Kasmamış adam. Lan.
Ya gitti ya. Ama ben de Furkansam seni öldürmeden gitmem.
Ben de Furkan.
Zilong geldi ya. Pardon abi. Abi. Kim koşuyor lan? Ben kaçtım mı? Ha? Ben kaçıyor muyum lan? Pardon. Pardon. Sen neredesin?
Onu ben kesmiştim ki. Ben mitte. Oğlum yukarısını bırakma, ben geleceğim, şurayı ittirip geliyorum.
Aga can yok.
Can yok mu? Can Yaman. <laughs>
Ya ben gene base atacağım ya.
Burayı çok pis diyorlar. Çok pis. Can Yaman.
Base atmaktan sıkıldım lan. Şöyle bir hızlandırayım kendime, öyle geleyim. Bir de değişim atayım. Tamam. Dur geliyorum, ölme. Ölme. Ölmedin değil mi?
Oğlum Thug Life çekti.
Bravo. Alırız be. Lan.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Ya yanlış yere zıpladı bu ya. Be.
Çok yavaş gidiyor bu şemsiye be. Ben atıyorum onu, gitmiyor anasını sattım. Gel buraya. Gel buraya. Gene bak gitmedi. Tak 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 tak.
Bir kere daha at. Gel. Gel gel gel. Lan.
Ölüyorum lan. Lan.
Canlandırmaya gelseydin keşke.
İşte bu. Gel Ahmet, ölüyorum.
Ne yaptın lan?
Gel gel.
Aga adam var.
Bak bak.
Sen nereden çıktın lan? Aga bu 10 alır bizi.
Oğlum ne yaptım ben? <laughs> Yanına geldim.
<laughs> Öldü.
Yanına. Ben ileri şemsiye atıp ona ışınlanacağım diye Thug Life çektirdim kendime ya.
Bana ışınlandın.
Sana ne ışık?
Işıklandım <laughs> ben de bilmiyorum.
Thug Life.
Ne oluyor lan burada? Şöyle bir değişim atayım kendime.
3-2 gidiyorum.
Evet, buyurun, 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 buyurun. Tut. Ças.
Ahmet sen skinle mi girdin?
Ha, onunla girdim. Aga, Zilan kaldı üst kuleye. Hadi minyonlar, bekleniyorsunuz, haydi. Gel. Vurma lan bana. Bu arada 10 dakika olmuş video. Uzayacak galiba.
Evet. Hem gene bayağı bir ödeyecek.
Arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Yok. Brawl Stars oynadığımız zaman böyle olmuyor.
Brawl Stars oynadığım zaman gaza geliyoruz. Uber noobluk yapıp kupa düşüyoruz. Ben de sonra sinirleniyorum. Bir daha oyun oynamak istemiyorum.
Arkadaşlar şeye gelecek bundan önce. Brawl Stars Dynamite'la öyle bir oynadım ki.
Dynamite videosunu atmadın mı sen?
Atıyordum işte, sen aga videoya çağırdım.
Enes neredesin? Allah cezanı vermesin.
Mia'nın ne kadar var? Ona göre de alacağım. Ohohohoho. İyi aldım.
Oh.
<laughs>
Yavaş yavaş. Sakin ol. Sinirlerine hakim.
Sakin ol, sinirlerine hakim ol.
Ahmet sen hangi itemleri al?
Adam gelmiş.
Rakibini.
Ya aldı ya.
Gelsene buraya taglife'çı. Gel göreyim.
Ya son dakikada aldı ya. Bu arada bende kaç kilo var?
Lana.
3 kilo var. İyi. Aga aynı gidiyoruz lan. <laughs> Öldün değil mi?
Ne öleceğim ben?
Be. Lord. Lord'u kesecek galiba bunlar. Biz kesersek kesin ölürüz.
Kim o hangi Kamil?
Aga inşallah bu maçı kaybetmeyiz. Alsanız oğlum şu adamı. İlla ben mi alayım? Tamam.
İlla sen al. İlla.
Lan bu can bastı ya. Kim aldı?
Kim aldı onu?
40 MS, 100 MS, anana anana artıyor. Gidemiyorum. Ah, düştü şimdi.
<laughs> Nasıl gidiyor ya? Mega ben üste gidiyorum.
İşte bu. Üste git. Üste git de. Ben bu herife taglaş çekmeden bir yere gitmem.
Minyon keseyim azıcık.
Çekemeden öldü. Bravo.
Bravo bravo.
2'de 2.
Ben de şunu bir keseyim azıcık.
Aptal gibi oynadım. Tag life çekti onu herif.
Çok iyi kesiyorum adamları.
Arkadaşlar oruç tutan varsa yorumlara oruç tutuyorum. Mal Ahmet, salak Ahmet yazsın.
<coughs>
<laughs> Kaç dakika oldu? 14 mü?
11.
Oha.
Ne diyorsun?
9, 8, 9, 8. Bizde adam akıllı oynayan adam yok ki.
Sen ne ara öldün lan?
Valeri var, onu kastırırsa. Oo öldü.
Ey. Base atıyorum. Ben iyi kastırdım kendime ha. 11 oldum. Ya bunlar hiç bize sıkmıyor lan. Oha. O neydi lan?
Oha içime geçti, içime girdi.
Bunu mu keselim, onu mu istiyorsun? Keselim abiciğim.
Hop ben alayım canları, eyvallah.
Ben şu yarasayı da keseyim azıcık. Gel lan buraya. Koronavirüs. Aa, aa, çok fena vuruyor lan bu. Ay.
Ahmet öleceksin.
Ne oldu lan? Işınlandım yahu. Aga öldüm.
Kanka bu adam 4'te 4 atar vallahi billahi bak. Manyak kasmış.
<laughs> Atar mı atar. Kaç.
O ne lan?
<laughs> Aramızdan da sana geldi ya. Eyvah, Mia bana vurdu.
Kanka çok. Valeri ben yanında duracağım kanka bak şimdi.
Öldüm agacım, öldüm. Nereye sıkıyor oğlum ya?
Hasarım yok ki.
Toplan diyelim azıcık şuraya.
Aferin.
Faruk öldüm Faruk.
Galiba öldüm ben. İyi ki hızlandırmaya basmışım ben. Lan bizimkilere vuruyor.
Ya of. Kanka ben Valir onları çıkartırsa çok güzel olur. Çıkartamayacak galiba. Çok vuruyor adam.
Ben gene base'e ışınlanıyorum. Can basayım kendime. Aga Lord geliyor. Aga. Bu maçı kaybettik.
Annem duydun mu Ahmet? Annem geldi.
Duydum da Lord geldi.
Ne dedi?
Nerede duymadım ki. Lord geldi diyorum. Lord Lord.
Takla King geldi.
Öldüm.
Ben bunu istemem. Takla King gelsin.
Öldüm. Aga.
Bütün takım öldü şu an değil mi?
Bütün takım öldü.
Baba baba nasıl vuruyor? Allah kitapsız. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Full yenilgi rekabetimize devam ediyoruz. Hiç problem yok.
Bundan sonra Brawl Stars çekeceğiz.
Bundan sonra Brawl Stars Şiker Mobile'e gelsin. Şimdi oruç öldürüyor.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
Kaybedip kaybedip duruyoruz. Ondan sonra
Hoşça kalın.